Fuck the what? Merhaba, benim adım Derin ve bugünkü eğitim videosunda sizlere tavuk suyuna pilav yapmayı öğreteceğim. Bugünkü eğitim videosunda sizlere kanalınızı geliştirmenin en kolay yolunu söyleyeceğim. Kanalınıza video yükleyin. <coughs> Aslında videoyu böyle bitirebilirdim ancak böyle olması çok kısa ve saçma. Kanalınızı adam edebilmeniz için aslında kanalınızın içeriğini belirlemeniz lazım. İçerik belirlemek için de oyun seçimi yapmanız lazım. Peki oyunu nasıl seçeceksiniz? Herkesin yaptığı gibi Minecraft oynayabilirsiniz. Bir kanaldan bahsederken aa şu oyunu oynayan kanal değil mi diyeceksiniz. Ancak Minecraft'ta hangi kanal oynuyor diye sordukları zaman her kanal olduğu için pek kanal içerik belirleyici bir şey olmuyor. Onu ekstradan oynarsınız kanalınızda. Öncelikle oyunlara karar verirken müşteri veli nimetimizdir kafasından çıkmak gerekiyor. Yani kendinizin iyi olduğu, kendinizin sevdiği oyunları seçmelisiniz. Ondan sonra izleyenlerin istediği oyunları araştırmalı ve ikisinin arasında bir ortak nokta bulmanız gerekiyor. Kendinizin iyi olduğu oyunlar dedim. Ancak internet mazoşist bir yer olduğu için bunun tam tersi olarak kötü olduğunuz veya hiçbir fikriniz olmadığı oyunları da oynayabilirsiniz. Ne oluyor lan? Kayıyorum. Ağır çekimde kayarak robotlara... Ha iyi, ölümsüzüm sandım ya. Cidden ya şaka, şu anda şaka falan yapmıyorum. Hani bu oyun gerçekten böyle. Hani oyunu komik göstermekti falan filan ya da oyun ayarlarıyla ilgili bir şey. Lan! <laughs> Oyun ayarlarıyla ilgili bir şey değil. Cidden. Ne oluyor lan? Aha! Çöle düştüm. Ah ne güzel. Neye çarptım bile bilmiyorum. Ne, canımı ne götürdü onu bile bilmiyorum. Hop. Sonic cinsel organıyla yüzükleri şey etti. Oo, Windows XP ekranında cutscene. Hala bekliyoruz. Tamam. Ne oldu lan? It's no use. Yüzük, yüzük, yüzük. Nasıl yani? <laughs> Tamam, aldım yüzüğü. Bir daha lan. <laughs> Şu anda bilerek yapmıyorum lan. Ne zaman yakalasa şey diyor. Havada da mı yakaladı? Öldüm. Ne oluyor lan? Yavaş yavaş gidiyorum. Aa! <laughs> Baya baya gittim. Tamam. Burada bekleyeceğim. Burada bekleyeceğim. Aa, nasıl yeniliyor bu ya? Telefondan bakacağım şu anda. Aa, aşağıda, aşağıda, aşağıda <laughs> kafasını duvara çarpıyor. Hazır zamanı gelmişken şunu netleştirmek istiyorum. Herkes video çekebilir. Ancak herkes komedyen olmak zorunda değil.
Neyin var senin? Beni yalnız bırakın. Ay. Merhaba arkadaşlar. Süper Hamdi'nin Minecraft oynuyoruz macerasının Survival bölümünün ilk bölümüne hoş geldiniz. Şimdi hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Zombiler peşimde ancak zombilerden asla Ay. Pipi'ye benzedi. Ay. Creeper pipimi yok etti. Ay, ay, pipim gitti.
Bu internetle ilgili acı ve ironik bir şey. 20 yaşında birinin 10 yaşında birini taklit etmesine parodi denir. Ancak 10 yaşında birinin 20 yaşında birini taklit etmesine sadece dislike atılır. Bu konuda size verebileceğim en büyük, hatta belki de tek tavsiyem eğitim videoları çekmeniz. Eğitim videoları her zaman izlenecektir. Çünkü bir şey öğretiyorsunuz. Bir şeyin nasıl yapıldığını öğretiyorsunuz. İnsanlar takıldığı zaman sizin videonuzu bulacak ve sizin videolarınızı izleyecek, bilgi alacak. Bunda ne yaşınızın önemi var, ne sesinizin önemi var. Sadece verdiğiniz bilginin doğruluğunun önemi var.
Ama ben başka YouTuber'larla video çekmek istiyorum. <laughs>
Eğer başkalarıyla beraber video çekmek istiyorsanız YouTube yorumlarının altına "Abi beraber video çekelim" yazmanız hiçbir işe yaramaz. Yine aynı şeye dönüyoruz. İçerik oluşturma. Eğer kanalınızın içeriği oluşturulduysa, kanalınızın bir teması varsa, attığınız videoların bir tarzı ve bir düzeni varsa zaten başka YouTube'cular sizi fark etmiştir ve sizle iletişime geçebilirler. Ya da siz de onlarla iletişim geçebilirsiniz, kanalınızı gösterebilirsiniz ve karşılıklı iletişim sonucunda istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz muhtemelen. Kimseyi zorlamayın. Cidden. Sesiniz, içeriğiniz, oynadığınız oyunlar, arka planınız, kanalınızın adı, bunlar eninde sonunda temanızı oluşturacaktır. İnsanlar eninde sonunda videolarda dediğiniz şeyleri unutacaklardır. Ancak hatırlayacakları şey temanız olacaktır. Ama bir de Mario 64 videosu çekerseniz kimse sevmez. Mario 64 seviyorum. Çok güzel oyun.